Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı için cihada çağrı emri verdiği vakit Osman Efendimiz de savaşa katılmak için hazırlanıyor. Fakat Rukiye validemiz, yani Resulullah'ın kızı Hazreti Osman'ın eşi olan Rukiye validemiz hasta olduğundan ötürü Allah Resulü Hazreti Osman'ın savaşa katılmasına müsaade etmiyor. Bedir Savaşı ki Allahu Teala ona katılan 300 küsür sahabenin imanına kefil oluyor ve onlara er oğlu erler, erkek oğlu erkekler gibi isimler veriyor ve onlara müjde dolu, muştu dolu haberler gönderiyor. Bedir ashabı için ard arda inen bu kutlu ayetlere mazhar olamadığı için Osman Efendimiz üzülüyor, gamlanıyor, kederleniyor. Resulullah, ey Osman, biz Bedr'e gitmek istediğimiz zaman sen gelmek istedin mi? İstedim ya Resulallah. Biz Bedr'e giderken yiyip içebildin mi? Vallahi ne yiyebildim ne içebildim ya Resulallah. Biz Bedir'deyken uyuyabildin mi? Gözüme uyku girmedi ya Resulallah. Sen de ashab-ı Bedir'sin dedi Resulullah. Ve buna isnaden Bedir ashabının isimleri anılırken Hazreti Osman'ın da ismi zikredilir savaşa katılmadığı halde. O halde ey kardeşim, eğer Doğu Türkistan'da, eğer Filistin'de kendi kardeşlerin için üzülebiliyorsan, sofranı yere kurduğun vakit o kardeşlerin açlığı ve yokluğu gözünün önüne geliyor ve yediğin lokmalar kursağına diziliyorsa, sımsıcak yuvanda otururken bu harpte, darpte, cidalde, dışarıda evsiz, barksız kalmış, soğukta tir tir titreyen kardeşlerin aklına geliyorsa, sıcacık yatağına uzandığın vakit yatak bir diken olup bedenine batıyorsa, vallahi sen de Doğu Türkistanlı mücahitlerindensin, billahi sen de Filistin'de harbeden mücahitlerdensin.